Evet arkadaşlar, şu an arkadaşımızın bir materyalini daha görmekteyiz. E, bu materyalde arkadaşlar üç farklı zemin kullanılmış, görüyorsunuz. Birinci yolda el işi kağıdı kullanmış arkadaşım. Pürüzsüz bir yol elde etmeye çalışmış. İkinci yolda sesi duyabiliyorsunuz. Tırtıklı bir yol kullanmış, pürüzlü bir yol elde etmeye çalışmış. Üçüncü yolda da arkadaşlar sıvı yapıştırıcıyla çakıl taşları döşemiş, tamamıyla pürüzlü bir yol elde etmeye çalışmış. Arkadaşlar çok basit. Sizler bunu evde, okulda yapabilirsiniz. Çok da kolay ve ucuz. Normal karton kutuya arkadaşlar mukavva kullanmamış bile. Yani atık maddelerden yapmış. Çok güzel olmuş. Karton kutuya bunu döşemiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Atık kutuyu aynı şekilde arkadaşlar rampa oluşturmak için, eğim oluşturmak için siz de böyle kesebilirsiniz. Biraz böyle eğim verdikten sonra kesebilirsiniz. İsterseniz bunu bu şekilde yerleştirirsiniz. Şöyle göstereyim. İsterseniz arkadaşlar ne yaparsınız? Şöyle tersinden yerleştirebilirsiniz. Biz böyle tersinden yerleştirmeyi öngördük. Araba olarak da istediğiniz arabayı kullanabilirsiniz. Fakat arabaların teker yapılarının farklı olduğunu görüyoruz. Bazı arabaların teker yapıları çok gevşek, bazılarınınki de sıkı ve dar oluyor. Ne oluyor arkadaşlar? Daha hızlı gidiyor. Biz bu deneyimizde de yine şu arabamızı kullanacağız. Birazdan göreceğiz. Sürtünmenin yüzeylerdeki farklı etkilerini göreceğiz. Farklı yüzeylerin sürtünmeye olan etkilerini göreceğiz. Arabanın sürtünmenin fazla olan, az olan yerlerdeki hareketini ve hızını göreceğiz. Karışmamış. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı bırakacağız. Arabamızdaki bu üç tane farklı yol, üç tane farklı pistten nasıl hareket ettiğini göreceğiz. Arabamızın hızını not alacağız. Evet, birinci yolumuz el işi kağıdı, ikinci yolumuz tırtıklı el işi kağıdı, üçüncü yolumuz da taş. Sürtünme seslerini bile duyabiliyorsunuz. Bakın, pürüz az, fazla, çok fazla. Şimdi arabamızda olan deneyimizi yapalım. Evet, arabamızı birinci yoldan bırakıyoruz. Evet, geldiği noktayı not alıyorum. Birinci yolu belirtmek için bir yazdım. İkinci yoldan bırakıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, ikinci yol daha pürüzlü olduğu için araba hızlanarak gitti ama birinci yoldan daha az yol aldı. Çünkü niye? Sürtünme kuvveti onun neyini azalttı? Hızını azalttı. İkinci yolda not aldım. Üçüncü yoldan bırakıyorum. Üçüncü yol taşlı yol. Bakalım arabanın hareketine. Yarıda durdu. Hiç ilerlemedi bile. Hatta bir daha bırakalım. Gitmiyor. Bakın kuvvet uyguladık. Kuvvet uygulayıp birkaç kuvvet uygulayıp gönderdiğimiz halde yine de diğer yollardan daha az yol aldı. Siz de bu deneyi yapabilirsiniz. Bu deney sürtünme kuvvetinin hızı olan etkisini gösteriyor. Aynı zamanda farklı zeminlerin pürüzlü, az pürüzlü, çok pürüzlü zeminlerin sürtünme kuvvetinin olan etkisi, sürtünme kuvvetinin de araçların veya cisimlerin hızına olan etkisini ne yapıyor burada? Çok güzel gözlemleyebiliyoruz.
Basit ve etkili bir deney. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Evet arkadaşlar, şu an farklı bir platformumuz var. Farklı zeminlerden yapılmış farklı bir materyalimiz var. Arkadaşlar dediğim gibi siz farklı arabalar kullanabilirsiniz. Arabaların hızları birbirinden çok farklı oluyor. Bazı arabalar mesela bırak arkadaşım şunu. Bırak. Küçük arabayı bırak. Küçük arabayı. Bazı arabalar devrilirken bazı arabalar düz gidebiliyor. Biz şu büyük yeşil arabayı kullanacağız. Evet, şimdi birinci zemin oyun hamurundan siz ne yapmış arkadaşım? Oyun hamurunu e, dele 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 ne yapmış? Tırtıklı bir zemin oluşturmuş. Çakıl taşları kullanmış ikinci zeminde. Üçüncü zeminde de el işi kağıdı kullanmış. Daha az pürüzlü yüzey olması için. Şimdi birinci zeminden bırakıyoruz, arabanın hareketine bakalım. Nereye kadar geldi? Şuraya kadar geldi. Bir yazıyorum. Devam edelim. İkiden bırakıyorum. Bakın zorlana zorlana indi. Şuraya kadar indi. Zaten seviyesini görüyorsunuz. Üçe bakıyoruz. Bakın ne kadar uzağa gitti. Görüyorsunuz değil mi? Bunda üç yazıyorum. Tekrardan bırakalım. Ben şuradan çekeyim daha net görün. Üçüncü zeminden bırakıyoruz. Bakın buraya kadar geldi. ikiden bırakalım. Zorlandı. Yine aynı seviyesine gitti. Birinci zeminden bırakalım. Bakın daha ileri gitti. Evet arkadaşlar, şu an başka bir materyalimize bakıyoruz. Önce bir taşlı yolda deneyelim. Arkadaşlar burada çeşitli arabalarımız var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Fakat arabaların teker yapıları farklı olduğu için, arabalardaki fabrika üretimleri farklı olduğu için bazı arabalar ağır hareket ediyor. Bazı arabalar hızlı hareket ediyor. Siz üç farklı zeminde özdeş araba kullanmak için aynı arabayı kullanın arkadaşlar. Şimdi taşlı yoldan bırakalım. Evet, görüyorsunuz. Zorla indi ve buraya kadar geldi. Şuraya bir yazıyorum. Devam. Pürüzsüz yoldan bırakıyorum. Bakın şuraya kadar geldi. iki yazıyorum. Evet. Topraklı yolu alalım. Topraklı yolda şuraya kadar geldi. üç yazıyorum. Arkadaşlar kuş bakışı baktığımda zaten görüyorsunuz. Birinci yol asfalt yoldu. Seviyesini görüyorsunuz. İkinci yol az pürüzsüz yoldu. Seviyesini görüyorsunuz. Çok daha ileri gitti. Üçüncü yol toprak yoldu. Daha ileri gitti ama taşlı yoldan daha ileri gitti. Pürüzsüz yüzeyden daha geride durdu. Seviyelerini görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu da başka bir materyalimiz. Arkadaşımız yine karton kutudan yapmış. Evdeki atık kutulardan yapmış. Çok güzel olmuş. Birinci yol asfalt yol gibi yapmış. Az pürüzlü. İkinci yol arkadaşlar, bazı ambalajlarda tırtıklı kartonlar bulabilirsiniz. Kargo şirketlerin getirdiği kutuların içerisinde tırtıklı ambalajlar var. Bakın bu tırtıklı ambalaj, e, ambalajda, yani kutu ambalajda, karton ambalajda ne yapmış arkadaşınız? Kesmiş, kullanmış. Üçüncü yolda arkadaşlar taş kullanmak yerine yapıştırıcılarla karton kesmiş. İrili ufaklı ne yapmış? Karton kullanmış. Daha pürüzlü bir yüzey elde etmiş. Arkadaşlar rampa olarak da biz altına kitap kullandık. Siz de alternatif yollar kullanabilirsiniz. Şimdi Birinci yolumuzdan bırakmak üzereyiz. Evet arkadaşlar, birinci yolumuzdan aracımızı bırakıyoruz. Görüyorsunuz ta pistin sonuna kadar geldi. Ben elimle tuttum. Buraya yazıyorum bir. İkinci pistten bırakıyorum. Aracın geldiği yer görüyorsunuz daha az geldi. Çünkü niye? Burada sürtünme fazla. Sürtünme fazla olduğu için arabanın hızını ne yaptı? Azalttı. Üçüncü yolda deneyelim. Aracımız nereye gidecek bir bakalım. Arkadan biz kuvvet uyguladığımız halde üçüncü yolda da arkadaşlar buraya geldi. Yani az yol aldı, biraz fazla yol aldı. En çok yolu birinci pistte aldı diyoruz. Evet arkadaşlar, bir başka zeminle karşı karşıyayız. Arkadaşımızın yaptığı zemin el işi kağıdından yapmış az pürüzlü zemin. Taş ve pullardan yapmış çok pürüzlü zemin. Arkadaşlar burada hem havlu kullanmış hem taş kullanmış. Daha pürüzlü bir zemin oluşturmaya çalışmış. Arabamız burada. Arabamızla bir deneyimizi yapalım. Bakalım araba nereye kadar gidiyor. Evet, gönderdik. Arabanın hareketini gördünüz. Ben şimdi burayı işaretleyeceğim. Evet, hiç kıpırdatmıyorum. Buraya bir yazıyorum arkadaşlar. Arabayı alalım. İkinci zemine bırakıyoruz. İkinci zeminden gönderdik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Araç buraya geldi. İstersen bir daha bırak ikinci zeminden. Aynı yere gidiyor. Üçten bırakıyoruz. Üçüncü zeminden bırakıyoruz. Görüyorsunuz. Bu da buraya geldi. Şunu kaldırıyorum. Mesafeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Pürüzsüz zeminde araç daha fazla yol aldı. Az pürüzlü zemin, e, daha çok pürüzlü zeminde araç az yol aldı. Daha az pürüzlü zeminde araç biraz daha fazla yol aldı. Aracın hareketi bu şekilde gözlemledik. Pürüz arttıkça sürtünme artar. Sürtünme arttıkça cisimlerin hızları ne olur arkadaşlar? Azalır. Siz bunu hava direnci ve su direncinde de deneylerinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yine arkadaşımız ayakkabı kutusundan ne yapmış? Bir e, materyalini yapmış. Sürtünmenin zeminle olan etkisi, zeminin sürtünmeye olan etkisi, arabaların hızları üzerindeki etkisini ölçmek için bu materyali sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın üç farklı yol yapmış. Normal A dört kağıdından asfalt yolu yapmış. Kumaştan arkadaşlar kumaş yolu yapmış. Kaydırmaz. Bunlar halı kaydırmaz tabanlar arkadaşlar. Ee, bunları şeylerde bulabilirsiniz. Züccaciyelerde, marketlerde bulabilirsiniz. Bir de pürüzü arttırmak için halı kaydırmaz kullanmış. üç tane de arabamız var. Bunları bir deneyelim. Fakat arkadaşlar şunu söyleyelim. Sizler de materyal yaparken eğer hızlar noktasında sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar, arabaların yapısından kaynaklanıyor. Bazı arabalar bakın aynı hızla vuruyorum. Çok hızlı hareket ederken bazı arabalar yavaş hareket ediyor. Siz farklı arabalar da kullanabilirsiniz. Biz birkaç araba kullanıp deneyelim. Evet. Alıyoruz. Arabalarımızı pistlere yerleştirdik. Büyük ihtimal değişik olacak çünkü arabaların hızları farklı. Bırakalım bakalım birinci asfaltlı yoldan.
Böyle geldi. İkiyi bırakalım. Daha ileri gitti. Üçü bırakalım. Daha ileri gitti. Çünkü niye arkadaşlar? Bunu bilerek yaptırdım. Bu bir başarısız deney oldu. Arabaların yapısından kaynaklı deney yanlış çıktı. Sonucu yanlış çıktı. Şimdi bu arabaları toplayalım. Yeşilini alalım. Evet, deniyoruz şimdi. Heh, bu olacak gibi. Asfaltlı yol bu şekilde arkadaşlar. Ben buraya birinci yüzey yazıyorum. Birinci zeminin yolu. Arabamı aldım. Tekrar geldim. Evet, kumaştan bıraktığımda buraya geldi arkadaşlar. Buraya da iki yazıyorum. Evet. Bu pürüzsüz yüzey, az pürüzlü yüzey. Gelelim şimdi üçüncü rampadan bırakalım. Görüyorsunuz. Bu da üçüncü yolum. Arabanın kat ettiği üç yol. Şuradan gösterelim arkadaşlar. Asfalt zeminde daha hızlı gitti. Kumaş yol pürüzlü yolda asfalta göre daha yavaş gitti. En yavaş gittiği yolda arkadaşlar tırtırlı, pürüzü fazla olan kaydır, halı kaydırmazın kullanıldığı yoldu. Arkadaşlar bu şekilde deneyimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Evet arkadaşlar, arkadaşımız mukavva kağıdından yapmış. Birinci zemine taşlı yol yapmış. Taş katmış, çakıl taşlarını yapıştırmış. İkinci zemine kum yapmış. Kum yapıştırıcının üzerine kumu dökmüş. Üçüncüsüne de el işi kağıdını olduğu gibi bırakmış. Pürüzsüz, daha az pürüzlü bir yol elde etmiş. Şimdi arabasını bırakalım, bir hareketini izleyelim. Görüyorsunuz pistten dışarı çıktı. Arabayı alalım tekrardan. Getirelim. Destek için arkadaşlar normal ayakkabı kutuları da kullanabilirsiniz. Evet, kumlu yolda deniyoruz. Kumlu yolda deniyoruz. Evet, araba daha az hareket etti. Hızı azaldı, daha az yol aldı. Şimdi taşlı yolda bakalım. Araba hiç gitmedi. Taşlı yolda bir daha bırak. Hatta kuvvet uygulayarak bırak. Ne kadar kuvvet uygulasak da sürtünme çok fazla olduğu için, pürüzlü zeminlerde sürtünme çok fazla olduğu için araçların hızını azaltıyor. Çünkü niye? Sürtünme cismin kuvvet yönüne ters yönde etki ettiği için. Arkadaşlar, arkadaşımızın yaptığı materyale baktığımızda evde hazır olarak bulduğu bir asfalt pist var. Plastik, biraz da meyilli. Önce biz bu asfalt pistte deneyeceğiz. Sonra arkadaşlar kumlu yol yapmış arkadaşınız seyyar. Hemen alıp buraya katabiliyoruz. Şimdi önce bir asfalt pistte deneyelim. Sonra pürüzlü yolda deneyelim aracın hareketini. Bakalım. Gönder bakayım. Evet, görüyorsunuz. Araba buraya kadar geldi. Ben yazıyorum hemen şuradan. Çizdim. Alalım şimdi ikinci pistimizi oluşturalım. Çok basit ve etkili bir deney, materyal. Gönderelim şimdi. Bak ne kadar birkaç kuvvet uyguladığımız halde yine de gitmiyor. Birinci giden yol burayken ikinci giden yol burada. Çünkü ne dedik arkadaşlar? Sürtünme arttıkça cismin hızı azalır.
Zeminin pürüzü arttıkça sürtünme artar, sürtünme arttıkça cismin hızı azalır. Arkadaşlar şu anki deneyimizde görüyorsunuz dört farklı zeminimiz var. Bu zeminlerin pürüzlülük düzeylerine göre sıralaması az pürüzlü olarak keçe kullanmış arkadaşınız. Sonra arkadaşlar havlu kullanmış, görüyorsunuz. E, toz bezi de olabilirdi aslında bu ama tırtıkları fazla olduğu için havlu kullanılmış. Ondan daha fazla pürüzlü yol olması için kum kullanmış, kumu da yapıştırmış, uhularla yapıştırmış. Biraz dökülüyor, o da sıkıntı değil. Çok fazla pürüz için de arkadaşlar çakıl taşları kullanmış, bunu da kağıda yapıştırmış. Arkadaşlar meyil olarak da normal bir ayakkabı kutusu bizim işimizi görüyor. Şimdi ne yapacağız? Arabamızı bırakalım. Bakalım nereden nereye gidiyor. Birinci zeminden bıraktık ve arabamız pistin dışına kadar gitti. İkinci pistten bırakıyoruz. Havludan bıraktık. Bir daha bırakalım. Evet, o da gitti pistin dışına. Alalım. Devam ediyoruz. üçe bakıyoruz. Evet, çizelim şimdi. Bir dakika. Şurada durdu. Evet, en pürüzlü yüzey, taşlı yüzeye bakıyoruz. O da burada. Arkadaşlar ikisinin de pistten dışarı çıkmasının nedeni buradaki pürüz ile buradaki pürüz arasında çok az fark olmasından dolayıdır. Ama videoyu yavaşlatıp izlerseniz buradaki arabanın hareketiyle şu zemindeki arabanın hareketi arasında fark var. Şurada daha ağır hareket etmişti. Şurada daha hızlı hareket etmişti. Hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşınız normal e, çay bardağı kutusundan yapmış. Evdeki atık maddelerden yapmış. Çok da güzel olmuş. Birincisine A dört kağıdı kullanmış. Birinci zemine, birinci yoluma. İkinci parkuruma sarı toz bezlerinden kullanmış. Üçüncü parkuruma da arkadaşlar ne kullanmış? Çakıl taşı kullanmış. Üç adet de arabam var. Buradaki meyili sağlamak amacıyla yine çay bardağının içerisinden çıkan labirent gibi küçük küçük kutucuklar var ya, onu da rampa yapmış, eğim vermiş. Şimdi buradan bir izleyelim. Arabalarımızı gönderelim. Hızlarına bakalım.
Buraya geç. Bu burada kaldı. Hocam bu da gitmiyor.
Evet, görüyorsunuz. Yine zaten hızlarıyla alakalı çalışmalar yapıyorduk. Eğer bu rampayı tam zemine, yere ulaştırmış olsaydık arabaların ilerlediği mesafeleri de ölçebilirdik. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Bırak.
Topraklı yolda daha yavaş gidiyor ama taşlı yolda biraz daha hızlı, e, şey asfalt yolda daha öne çıkıyor.